Gençler selamlar, merhabalar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. O çok beklediğiniz doğru program nasıl hazırlanır videomuzda sizlerleyim. Eğer bu videoyu açarken kafanızda net bir plan yoksa, programınızı nasıl hazırlayacağınızı tam olarak bilmiyorsanız, videoyu baştan sona izleyip düzgünce bitirdikten sonra artık ne yapmanız gerektiğini net bir şekilde biliyor olacaksınız. Buna da canı gönülden inanıyorum. Çünkü yaklaşık 4 yıldır 100'den fazla öğrenciye birebir koçluk verdim, özel ders verdim, sınıf ve toplu dersler yaptım. Bizzat kendi öğrencilik serüvenimde dereceye giden yolda hatalarıyla doğrularıyla tüm programımı kendim hazırladım. Bu sebeple adım adım program nasıl hazırlanır tüm kısımlarına gayet hakim olduğumu düşünüyorum. Videomuzda ise şu şekilde bir ilerleyişimiz olacak. Başlangıçta program neye göre hazırlanır ve yıllık, aylık, haftalık, günlük program sistemini birlikte konuşacağız. Sonrasında ise bir gün içerisinde program yönetimimiz nasıl olmalı, Pomodoro ve çalışma bloklarımızı nasıl ayarlamalıyız, mola zamanımızı, haftalık molalarımızı ve rekor günlerimizi nasıl belirlemeliyiz, bunları birlikte konuşacağız ve halledeceğiz. Son olarak da sizlere örnek bir program göstereceğim. Bu şekilde de artık videomuzu noktalayacağız. İlk olarak da program haftalık mı, günlük mü, aylık mı, yıllık mı, nasıl hazırlanır bunun bir cevabını verelim. Gençler bakın, buradaki en büyük yanılgı sadece günlük veya haftalık bir program sistemini baz alarak çalışma yapmaktır. Yani ben bu hafta bunu yapacağım, o zaman bugün de şunu yapmam lazım gibi bir çalışma sistemi izlerseniz ay sonunda ve süreç sonunda ne olacağını bilmeden körlemesine bir çalışma yapmış olursunuz. O yüzden başlangıçta şunu belirlememiz lazım. Benim süreç sonunda, yani sınava girdiğim zaman uç hedefim ne kardeşim? Ben kaç bine girmek istiyorum veya nereye yerleşmek istiyorum? Hangi bölümü kazanmak istiyorum? Bunun içinse örneğin ben Ekim'de, Kasım'da veya şu anda bulunduğum ayda süreç sonunda hedefime ulaşabilmek için kaç net artırmam lazım, hangi konularımı bitirmem lazım, nerelerimi geliştirmem lazım, bunları net bir şekilde belirlemeniz gerekiyor. Yani başlangıçta süreç sonu hedefinizi koyuyorsunuz. Sonrasında her ayın başında veya şu anda başladığınız zaman itibariyle ben bu aylık dilimde nerelerimi geliştirmem, neremi daha iyi hale getirmem lazım diye ay sonu bir hedef koyuyorsunuz. Yani başta yıllık, sonra aylık hedeflerinizi belirliyorsunuz. Aylık hedefinizi de belirledikten sonra bu hedefinizi gerçekleştirmek için hafta hafta neler yapmanız gerektiğini netleştirmeniz gerekiyor. Örneğin ben ilk hafta X, Y, Z konularını bitireceğim. Paragraf, problem rutinime düzgün bir şekilde devam edeceğim. Bu kitaplarımı da şu kısma kadar çözeceğim. Bu konu tekrar videolarını da dinleyeceğim. Yani benim bu ayki hedefime ulaşmak için ilk hafta yapmam gereken şeyler bunlar. Aynı şekilde ikinci, üçüncü ve dördüncü haftalar için de ay sonu hedefinizi gerçekleştirmek için, yani ay sonunda benim 10 net artırmam lazım kafasıyla yola çıktığınız bu yolda her hafta ne yapmanız gerektiğini net bir şekilde belirleyeceksiniz. Haftalık planınızda çıktığı gibi artık bu planınızı günleri bölerek ilerleyebilirsiniz. Gençler bakın, şunu da sakın unutmayın. Günlük plan belki yetişmeyebilir. Yani o gün başına bir şey gelir, bir işin çıkar, bir yere gidersin, ne olur bu olur. Normalde yapman gerekenin yarısını yaparsın. Tamam, bu kabul edilebilir bir şey. Ama haftalık olarak yapman gereken hedefini yerine getirememen kabul edilemez. Yani haftalık olarak yapman gereken her şeyi yerine getirmek zorundasın. Çünkü o haftalık hedefini bir kere kaydırırsan onun eksiği diğer haftaya, onun eksiği diğer haftaya derken bir aylık programını yetiştiremeyeceksin. Bir aylık program yetiştirmesi de bu yıllık sonucunu etki edecek. Yani aslında biz parçalardan bütüne doğru hareket ediyoruz. Bu sebeple bir parçanın eksik olması veya hatalı olması demek bizim için kabul edilemez. Bu sebeple kendiniz için belirlediğiniz haftalık görevlerinizi mutlaka yerine getirmek zorundasınız. Dediğim gibi günlük programınızda bir aksama olabilir ama haftalık programda aksama kabul edilemez. Ve tekrardan buradaki sistemimizi özetliyorum çünkü çok karıştırılan bir nokta.
Başlangıçta gençler bir piramit düşüneceksiniz. Bu piramidin alt kısmında yıllık hedefiniz var. Yıllık hedefinizin üzerinde bu hedefe ulaşabilmek için aylık olarak ne yapmanız gerektiğinin hedefi bulunacak. Yani aylık olarak nerede olmanız gerektiğini belirleyeceksiniz. Ardından da bu aylık hedefe ulaşabilmek için 4 hafta boyunca her hafta ne yapmanız gerektiğini net bir şekilde belirleyeceksiniz. Ve bu haftalık görevinizi yetiştirmek için de haftalık görevlerinizi günlere dağıtacaksınız. Sistem tamamen bu şekilde olacak. Şimdi gelelim gün içi program yönetimimize. Burada nasıl bir yol izlememiz lazım bunu konuşalım. Gençler başta program kesinlikle ben gün sonuna kadar şu kadar saat çalışacağım diye planlanmamalı, görev bazlı planlanmalı. Örneğin senin bugün paragraf ve problemi rutin olarak ilerletmen, yoğun bir ayt çalışması yapman ve tyt fenden de deneme çözmen lazım. Senin burada yapacağın çalışmayı 8 saate yedirmekten veya 8 saate yetiştirmeye çalışmaktansa benim kardeşim bak bugün yapmam gereken görevler bunlar ve bunları ben gün sonuna kadar bitireceğim odağında olman çok daha verimli bir gün geçirmeni sağlar. Yalnızca burada şuna dikkat etmeniz lazım. Her yapacağınız çalışma için günde kaç saat çalışacağınıza takribi bir zaman belirleyin gençler. Örneğin ben problem ve paragraf rutinim için 1 saat zaman ayırıyorum. ayt matematik çalışmam için 4 saat ayırıyorum. tyt fen deneme çözümü için de 1 saat zaman ayırıyorum. Yani bunlar sizin ortalama zamanlarınız olacak. Tabii ki bu verdiğiniz kalıp saatin altında kaldığınızda moral bozacak veya can sıkacak bir durum yok. Yani senin o günkü ayt matematik çalışman 4 saat değil de 3,5 saat veya 4,5 saat sürebilir. Yani burada bir zaman esnemesi olabilir. Ama hedef bir zaman belirlemek genel olarak süreci ve çalışmanı daha disiplinli yürütmeni sağlar. Biraz daha böyle seni zinde ve motive halde tutar. Bu sebeple her çalışmaya çok keskin sınırları olmayacak şekilde bir zaman atamak doğrudur. Ama gençler bakın tekrardan söylüyorum, gün yönetiminizi yaparken başlangıçta programınızı görev bazlı yapacaksınız. Yani ben bugün bunları bitireceğim diyeceksiniz. Sonrasında ise yapacağınız çalışmalara bir saat atayacaksınız. Bu çok daha mantıklı bir sistem. Şimdi gelelim bir diğer konumuza, yani Pomodoro ve çalışma bloğumuzu nasıl ayarlamalıyız? Gelin bir de birlikte bunu konuşalım. Gençler ben sürekli söylüyorum zaten. Bu 30 dakika çalış 10 dakika mola ver veya 25 dakika çalış 5 dakika mola ver gibi Pomodoro saçmalıkları tamamen yani gereksiz şeyler arkadaşlar. Lütfen bunlara girmeyin. En baştan doğru çalışma blok sistemini oluşturun ki nasıl oluşturacağınızı da anlatacağım. Arkadaşlar benim neredeyse şimdiye kadar biriktirdiğim bütün tecrübeyle yapılan bilimsel çalışmalar ortalama 1-2 saat aralığında yapılan bir çalışmanın çok daha verimli olduğu yönünü gösteriyor. Yani çalışma sistemimizi ortalama 60 ila 120 dakikalık bir uzun çalışma, ardından da bir tık daha uzun bir mola. Yani 20 dakika ila yarım saat arasında daha uzun bir mola vererek götürmek çok daha mantıklı. Çünkü arkadaşlar bunun bilimsel altyapısı da şu. Senin herhangi bir konuya veya herhangi bir şeye odaklanman ortalama zaten 15 dakikanı alıyor. Yani sen bir şeye 15 dakika sonrasında tam fokusunu vererek çalışmaya başlayabiliyorsun. Bu sebeple senin minimumda 1 saatlik yani 60 dakikalık bir çalışma yapman lazım ki 45 dakika doğru düzgün verim alabilesin. Bu sebeple sevgili arkadaşlar mutlaka çalışma bloklarımızı şimdiden uzatmaya başlıyoruz. Yani sakın 30 dakika çalış 10 dakika mola ver veya 25 dakika çalış 5 dakika mola ver yok sonra amuda kalk falan filan gibi sistemleri uygulamayın arkadaşlar. Bunlar tamamen saçmalık. ÖSYM'de sınavında sizlerden 3 saatlik bir tam odak bekliyor. Yani 20 dakikalık falan bir odak beklemiyor. Bu sebeple çalışacağınız zamanları da en azından 1-2 saatlik bir odaklanmaya göre ayarlamanız çok daha doğru olacaktır. Burada ise gençler ben size adım adım alışma yöntemini öneriyorum. Yani başta ben 1 saatlik bir blokla başlıyorum. 1 saat alıştıktan sonra bloğumu biraz daha ileri çekiyorum. 1 saat 15 dakikaya çıkarıyorum. Ona alıştıktan sonra 1,5 saate çıkarıyorum gibi 2 saate kadar kendinizi zorlayabilirsiniz. Ki genelde benim de sınav Sürecimde yaptığım çalışmalara ben böyle başlamıştım. Yani başta bir saatlik bir blok çalışma, sonra buna alıştıktan sonra yavaş yavaş süreleri artırmıştım ve neticesinde tam odak bir şekilde 2 saat masa başında kalır bir hale gelmiştim. Bu sebeple yok abi benim odağım zayıf, yok ben 10 dakikadan sonra telefona bakasım geliyor gibi durumlardan kurtulmak için kademeli bir artırma yapmanız lazım. Yani siz şu an yarım saat çalışıyorsanız bile 40 dakika koyacaksın. 40'tan 50'ye, 50'den 60'a, 60'tan 70'e sürekli adım adım artırma metoduyla ilerleyeceksin. Çok daha sağlıklı olacak bu şekilde. Şimdi gelin bir diğer konumuza, yani haftalık mola ve zirve günlerimizi nasıl ayarlamamız lazım, bunu konuşalım. Gençler özellikle şu sıralar, yani Ekim, Kasım, Aralık gibi aylardayken haftalık olarak mola vermenin ben çok bir mahsuru olduğunu düşünmüyorum. Bu molayı da haftanın bir tam günü veya benim de tercihim olacak şekilde haftanın yarım günü olacak şekilde verebilirsiniz. Yarım günü tavsiye etmemin sebebi ise ders çalışma temposundan kopmazsınız. Yani normalde senin 8 saatlik bir günlük çalışman varsa o gün oturup 4 saatlik bir çalışma yapman sana zarar olmaz. Yani 4 saat en azından dersin içinde kalmış olursun, o tempoyu bırakmamış olursun. Ama ilerleyen zamanlarda, yani artık Ocak, Şubat, Mart, Nisan gibi yoğun ayt kamplarının başlayacağı, tyt deneme kamplarının başlayacağı zamanlarda gerekirse artık mola günlerini bir kenara bırakmamız gerekecek. Onun da zamanı gelince ben size zaten rehberlik videolarımda söyleyeceğim. Ama gençler şu anda bir mola günü kendinize koyabilirsiniz. Bir de gençler madem mola günü koyuyoruz, mola gününün yanında bugünü dengeleyecek bir zirve günümüzün de kesinlikle hafta içerisinde olması gerekiyor. Yani normal çalıştığınız sürelerin üzerine çıktığınız, potansiyellerinizi zorladığınız, olabildiğince masa başında çok kalmaya çalıştığınız ve yoğun bir çalışma gerçekleştirdiğiniz günler olmalı ki biz bu günlere zirve günü diyoruz arkadaşlar. Bunu zaten birazdan inceleyeceğimiz örnek programda da çok net bir şekilde göreceksiniz. Zirve günü nedir, mola günü nedir, gün içerisindeki dağılım nasıl olmalıdır? Örnek programda sizlere ben şablon bir şekilde bunların hepsini aktaracağım. Zaten gençler bakın birazdan göstereceğim bu örnek programı da ben sizlere kafanızda bir şeyler canlansın diye göstereceğim. Yani alın direkt benim size gösterdiğim bu programı kendinize uygulayın. Çalışma saatleriniz direkt bunun gibi olsun gibi bir kafaya girmeyin. Yani birazdan göreceğimiz şey sadece kafanızda bir şeyler canlansın. Zirve mola günü nasıl olur, gün içi dağılımlar nasıl olur, bunları biraz daha örnek üzerinden göstermek istiyorum. Bunun için sizlere onu da anlatacağım. Gençler şimdi burada koçluk panelimizde örnek bir programa bakacağız. Elif Su'nun programı hatta bu da, kendisi mezun bir öğrenci. Zaten burada bakın gün gün kaç saatlik bir çalışma yapması gerektiğini program otomatik olarak hesaplamış. Yani mesela pazartesi günü 5,5 saatlik bir çalışması var. Salı günü 4,5, çarşamba 5 saat gibi bir çalışmalarını burada görüyorsunuz zaten. Gençler burada ilk değinmek istediğim nokta şurası. Pazar günü görüyorsunuz Elif Su'nun tatil günü arkadaşlar. Yani bugün Elif Su yalnızca 3 saatlik bir çalışma yapıyor. Normalde yaptığı çalışmalar ortalama olarak 5-6 saat civarındayken pazar günü tatil günü olduğu için yarım günlük bir mola günü vermişiz. Gayet güzel. Yine perşembe ve cuma günü ise kendisinin zirve günü arkadaşlar. Çünkü perşembe cuma günü en boş olduğu günler, yani kafasının en rahat olduğu günlerde biz zirve günü yapacağız dedik. Ve perşembe cuma günü de zirve günü yapıyoruz. Normalde çalıştığı sürenin neredeyse 2 katı kadar bir çalışma yapacağız. Pazartesi, salı, çarşamba ve cumartesi günlerinde ise kendisi bir kuruma gittiği için çalışma saatlerini normal bir oranda yazdık. Yani ortalama olarak günlük çalışma sürelerinin dağılımı arkadaşlar zirve günlerinde artıyor, mola gününde yarıya düşüyor, geri kalan günlerde sabit olarak ilerliyor. Yine Elif Su gençler çalışmaya daha yeni başlamış bir öğrenci. Yanlış hatırlamıyorsam 15 Eylül'den itibaren biz Elif Su'yla çalışmaya başladık. Daha programına çalışmalarına yeni başladı. Bu sebeple şu an paragraf rutinini kendisi devam ettiriyor. Yani her gün çözmesi gereken bir paragraf var. Yine temel kavramların genel bir çalışmasını yapıyor şu anda. Düzenli olarak bunu devam ettiriyor. Yine pazartesi Günü mesela temel kavramlar, doğru açılar ve güçlü etkileşimler konularını çalışacak. Salı gününe geldiğimizde ise kendisi önceden dil bilgisini bitirdiği için ekstra bir Türkçe branş denemesi çözme eklemişiz. Ardından yine denklem çözme konusunda çalışması var, bölme bölünebilme çalışması var ve hücre zarından madde geçişleri var. Gördüğünüz gibi zaten komple tyt ağırlıklı bir program. Yalnızca bir konuya biz şu anda daha ayt kısmında giriş yapıyoruz. O da ayt fizikten giriş yapıyoruz. Da tyt ile bağlantılı bir konu olduğundan giriş yapıyoruz. Haricinde geri kalan tüm programı tyt üzerine temellendiriliyor. Çünkü daha yeni başlamış bir öğrenci. Genel görünümde zaten görüyorsunuz, bakın tyt görevleri 13 tane varken AYT'de sadece bir tane görev var bu hafta yapması gereken. Yani görev dağılımı full şu an tyt ağırlıklı ama tyt temelini attıktan sonra, yani yaklaşık 2 ay sonrasında biz artık AYT'ye de ağırlık vermeye başlayacağız. Elif Su'nun programları biraz da AYT'ye doğru kaymaya başlayacak gençler. Ve gençler programdan da yine gördüğünüz üzere başlangıçta daha yeni başlarken temel konuları oturtmak için tyt ağırlıklı ilerlememiz gerekiyor. Zamanla çalışma ağırlığınızı AYT'ye doğru kaydırmanız gerekiyor. Bu birinci çıkartmamız gereken ders. Yine ikincisi ise programa da gördüğünüz üzere mutlaka mola gününüzün yanında zirve günlerinizin de olması gerekiyor. Yani zirve çalışmalar yapacağınız da günlerin olması lazım. Ve de yine her gün istisnasız aksatmadan yapacağınız bir rutine de kendiniz için belirlemeniz gerekiyor. Bu şu anda mesela Elif Su için bir paragraf rutini. Ardından mesela Elif Su'ya matematikteki temel konuları oturduktan sonra ve problemlerle alakalı bir temel hazırlığı yaptıktan sonra problem rutinini de ekleyeceğiz. Yani bu şekilde mutlaka gençler bir rutin sisteminizin de olması gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde bir örnek programımızda sizlerle paylaştıktan sonra artık yavaştan videomuzu noktalayabiliriz. Şu uyarıyı da tekrardan yapayım. Daha yeni gösterdiğim program tamamen örnek bir programdı. Yani bir öğrencimizin örnek bir programıydı. Ben sizlere bu programı örnek bir şekilde olsun diye doğru bir program nasıl hazırlanır bunu göstermek için açtım. Yani direkt alın bu programı uygulayın, kendi çalışmanıza entegre edin. Bu yanlış gençler. Bu Elif Su için bir programdı. Sizin programınız bundan bambaşka bir şey olacak. Yalnızca bu program aklınızda fikir oluşsun diye gösterdiğim bir programımızdı. Bu şekilde de artık videomuzu kapatalım. Kendinize çok dikkat edin canlar. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Bay bay.